Herkese iyi akşamlar. Bugün on iki Kasım Çarşamba. Öncelikle burada yer alan bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bugün BIST yüz sıfır virgül altmış bir yükseldi ve günü on bin altı yüz kırk seviyesinden kapattı. TERA şirketleri de son saniyelere gidilirken hareketlendi. Eksi TERA yatırım menkul değerler eksi bir altmış seviyesindeydi ve sıfır sıfır dokuz olarak günü başladığı gibi kapattı diyebiliriz. TEHOL ise son saniyelerde artı beş buçuğa çıktı. Ancak karanlık odadan iki otuz dokuzu görerek çıktı. Günü artı iki otuz dokuzda kapattı. TEHOL için yine iyi bir gündü. TERA Finansal Yatırımlar Holding'de iki yirmi altı ile kapattı. Peker Gayrimenkul'de son anda sıfır sıfır sekiz artıya geçti. TERA şirketlerinde gün böyleydi. Aracı kurumlara bakalım. Ee, üç milyar liralık bir alım yaptı yine TERA. bir nokta altı milyar TERA aldı, TEHOL aldı. beş yüz yirmi milyon Peker Gayrimenkul, üç yüz milyon Destek Finans, yüz elli milyon TERA, yüz milyon da Aselsan aldı. Bugün en çok kim sattı? Q N B sattı. Dün de sanırım en çok Q N B satmıştı. bir buçuk milyar liralık Türk Hava Yolları, beş yüz milyon Ereğli, iki yüz seksen milyon Link, Kozal. Kozal'ın bugün iyi bir bilançosu gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Evet, iki nokta yedi milyar iyi bir bilanço ve artı on, ancak bugün Q N B satmış. Gerçi çok büyük bir satış değil, yüz milyon liralık bir satış. Ee, bir kar realizasyonu yapmış. yetmiş iki milyon liralık emlak konut ve otuz bir milyon da TEHOL satmış. Bugün Tera'yı kimler aldı, kimler sattı bakalım. Dün BOFA satmıştı. Bugün BOFA alıcı. Arkasında TERA. TERA uzun zamandır Tera'yı almıyordu. Bugün aldı. Satanlar genele yayılmış. İş, Garanti, Midas, Ziraat, Meksa. Tehol'de yine TERA çok büyük bir alım yaptı. kırk beş milyon lot almış. Alımların yüzde seksen beşi Tera'dan gelmiş. Bir parça da Oyak almış. Karşılarında Info ve Buz satmış. Ve bu, bugün günü iki otuz dokuzdan kapattı. E, Tehol'ün T L içerisindeki payı azalıyor demiştik. Takasına tekrar bakalım. Yatırım fonları ufaktan bir alım yapmış gibi. Evet. Günlükte sekiz milyon lot.
Şimdi Tera'ya bakalım. Tera'nın takasına da bakalım. Citi bir miktar satmış. Yatırım fonları satmış. Kurumsal takası yüzde yetmiş sekizlerde çok yüksek, çok iyi. Müthiş bir bilanço getirmişti. Ardından çok makul çarpanlarla Tera yoluna devam ediyor. Tehol'de e, bugün D F I fonuna çok bakmamı isteyen oluyordu. D F I fonuna da bakalım. Yani çok öngörebildiğim bir fon değil. O yüzden anlatmıyorum. E, ama çok kişi yorumlara yazdı, anlatmamı istediler. Dün yüzde iki artı getirmiş. Bugün de ışıklar sıfır altmış bir, Eczacıbaşı ilaç sıfır seksen beş. yüzde elli yedi altmış oranında son kapa göre. Tabii ki bu bir ay geriden geliyor. Son durumu bilmiyorum. Ama bu kapa göre herhalde yine yüzde bir falan artı getirecektir D F I. D F I yani ben tutmuyorum. Rahat, rahat edemem bu fonda. Önüm, önümü göremiyorum çünkü bu fonda. Işıklara bakalım. Işıkların piyasa değeri sekiz. Bilançolar ortada. Yani yarın düşmemesi için, taban taban gitmemesi için hiçbir sebep yok. O taban taban olduğu zaman da D F I ne yapacak? Hep beraber göreceğiz. Yani bir anda çok para kazanabilirsiniz. Evet, burada kazandınız. Kazanmış olanlar, parasını kazananlar kazanıyor zaten. Kalmaya devam edenler zarar bile edebilir. Çıkanlar kar edebilir. Kalanlar yukarıya giderse tekrar kar edebilir. Ama yani tamamen bir kumar gibi D F I. Ka-, e, duyduğum kadarıyla kaldıraç da kullanıyor. O yüzden çok riskli bir fon. Zaten serbest fonlar çok riskli. Yatırım yaptığı şirketler riskli. yüzde elli yedi altmış oranında ışıklar. Hadi Eczacıbaşı'nın piyasa değeri bir diyelim. Ee, yine de çok riskli. O yüzden karar size kalmış. Ancak tavsiye etmem, önermem. Bir anda terste kalabilirsiniz. Tabii ne kadar fazla kazanç o kadar büyük risk. Ee, B O S fonuna uzun zamandır bakamıyoruz. B O S fonuna da bakalım. B O S fonunda bir çıkış yakalamıştı ama sürdüremedi. Sürdüremeyeceğini söylemiştim zaten. Yani sürdürürse şaşırırız demiştik. D F I de benim için aynı. D F I de sürdürürse şaşırırım. E, elinde yüzde yetmiş beş Ufuk tutuyordu. Ufuk bugün eksi beş yaptıysa fonda eksi beş civarında bir getiri yazacaktır.
Peker Gayrimenkul ile ilgili sorular alıyorum. İşte Tera mı satın alacak diye. Zaten Hasan Peker paylarının çoğunu bildiğim kadarıyla Tera'ya sattı. Şu an hakim ortak konumunda Tera var. Yani zaten Peker Gayrimenkul'ün hakim ortağı, büyük ortağı zaten şu an Tera. Yani bu şirket Tera'nın şirketi. Tabii ki ortakları var. Ee, bunun dışında ekstra bir tamamen bir satış, işte Tera Gayrimenkul Tehol'ün içerisinde bir e, alım olacak mı diye yazanlar olmuş. Bu konuda hiçbir bilgi bulamadım. Resmi bir bilgi duyan varsa paylaşırsa sevinirim. Ancak zaten bunu, bunu bir Tera şirketi olarak şu anki mevcut durumda söyleyebiliriz. Peker Gayrimenkul'ün de yatırım fonları içerisinde geçen kapına bakmıştık. Payların arttığını söylemiştik. T L içerisindeki payı da arttı. yüzde birden yüzde on birlere çıktı, yüzde bir buçuktan. T L içerisindeki payı da arttı. Bu da önemli. Bunu da söylemiş olalım. Bugünlük borsada durum böyleydi. Çok büyük bir hareketlilik yoktu. Hem borsada hem Tera şirketlerinde. Tera şirketlerinde bir bozulma yok. Her şey yolunda gidiyor. Anlatacaklarım bu kadar. Herkese iyi akşamlar.